Dağda taşta, doğuda batıda, nerede olursa ya Gavs yetiş dese yetişirim diyor. Allah verdi bunu. İmam Rabbani'de var bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İmam Rabbani. Dediğin anda gelir.
Diyor. Bakın Muhammed bin Abdülvahhab'ın risalelerini okumamızın sebeplerinden bir tanesi bu. Aynı çağlara hükmediyor. Bugün gidin mesela Sofiler ne yapıyorlar? İtikat Risalesi yapıyorlar. İçinde bir sürü şirk var. İtikat Risalesi var. İçinde bir sürü şirk var. Adam ne yapıyor? Adam öyle bir şirk anlatıyor ki meseleye girmeyeyim. Diyor ki işte itikat bu. İtikat bu diyor. Ne dediği şey ne? Yani Allah'a şirk koşma meselelerini anlatıyor ve diyor itikadımız bu. Yetiş ya işte Abdülkadir Geylani, işte itikat bu diyor. İtikat diye bahsettikleri bu. İşte bizim de bahsettiğimiz mesele buradan kastedilen ibadet tevhididir. İşte onların da İslam'a girmemesinin sebebi de budur diyor şeyh.